Ece ne giyeceğiz? Nasıl olacak bilmiyorum.
Önce bu ayağımdakileri nasıl çıkartacağım?
Gerçekten
Acayip yoruldum.
Jüriler ya beğenmezlerse mesela.
Bence beğenirler.
Baksana bizim de İran'da yani buradaki şehirler farklı ya. İran'da da şehirler farklı yani.
Herkes iyi tepkiler verdi böyle.
Sana şeyi falan neden sordular? İşte en çok ne kadar para harcarsın bir kıyafete diye.
Yani bilmiyorum, benim giydiğim kıyafetin için.
Ben Melika'nın bir kıyafete 15 bin lira para harcadığına inanmıyorum. Tek parça kıyafetle gelip de burada güzel giyindiğini iddia edemez zaten. Bence sadece öyle görünmeye çalışıyormuş gibi hissediyorum.
Bu tarz.
Bakayım.
Ses rengini açsana biraz. Ya çok iyi ya. Rengini şunu açsana.
Nasıl yöresel, ben bunu şu an gerçekten giyerim yani.
Bana biraz sert çıkıştılar.
Bir tık rahatsın ama ondan da olabilir yani.
Ama rahat olmamalı mıyım?
Ne tasarlayabilirim? Aha bunu giyip belki sahneye çıkacağım az solist olarak.
Dilşah'ın taklidini yapacağım. Dün jüri karşısında aslan gibiydin. Ne oldu miyavladın jürinin önünde? <laughs> Dilşah olacağım derken Nihat Doğan olmuşumdur.
Bak yine benim ismim geçiyor orada.
Dilşah deyince bir şey söyleyeceğim.
Sen bana laf atmadan duramıyorsun.
Bir şey aklıma geldi. Sen gerçekten doğru mu söylüyordun? Yani öyle elbiselerle markete falan gider misin yani?
Aşkım beni insanların ne olduğu benim hiç umurumda bile değil ki. Ben kendim nasıl mutluysam öyle.
Yani ona hiç ben İnanasım gelmiyor yani. Öyle topuklularla falanla bakkala gidip böyle ekmek falan alıp elinde geliyor, görüyor musun?
Evet.
Yani Dilşah'ın sabah markete falan. Bilmiyorum, bir amacı olduğunu düşünüyorum bunun. Yani bilmiyorum, hayatının aşkını falan <laughs> bulabilir markette oralarda arıyorsa. <laughs> Çünkü ben aradığım tek şey sucuk ekmek falandır sabahları.
Hepsi beni kıskanıyor. Hepsi beni kıskanıyor. Yemin ederim hepsi kıskanç.
Üstünden bağla.
Bir başka güzel kızları. Bugün ilk gün olmasına rağmen birbirinizi yeni tanıyıp kaynaşmaya başladığınızı bilmeme rağmen size kötü bir haber vermek zorundayım.
Ne?
Yeniden podyuma mı çıkacağız?
Süreyle ilgili bir şey bence.
Bugün takımınızdan gitmesini istediğiniz bir arkadaşınızın ismini vereceksiniz.